Böyle bir denklem vermiş bize ve bu denklemin kökleri A ile B'miş. Ve böyle de bir eşitlik söylemiş bize. Buna göre m değeri kaçtır demiş. Şimdi denklemin kökler toplamı, kökler A ve B olduğuna göre kökler toplamı ne yapacak arkadaşlar? üç yapacak. Peki A artı kök B ne? O da üçtür. Onun bize söylediğine göre. O zaman buradan ben A artı B'nin A artı kök B olduğunu anlayabilirim. Her iki taraftan A'lar gider. B eşittir kök B gelir. O zaman her iki tarafın karesini alırsanız B kare eşittir B'dir. Yani B buradan ya sıfırdır ya da B buradan birdir. Fakat B sıfırdan farklı demiş. O zaman bunun sıfır olma ihtimalini ortadan kaldırıyorum. B birdir. B bir ise o zaman A kaçtır? ikidir. O zaman bizim köklerimiz ne geldi? iki ve bir mi geldi? iki ve bir geldi. Peki bu denklemin M'si nerede? C'de. Yani kökler çarpımında. x bir çarpı x iki nedir? C bölü A'dır. Yani M'dir. E kökleri kaçtı? iki ve birdi. O zaman ne yaptı arkadaşlar? M dediğiniz şey iki yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. M ve N sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere böyle bir denklem vermiş. Denklemin kökleri içinde bu arkadaşlardır demiş. Buna göre M çarpı N nedir diye sormuş. O zaman mesela kökler çarpımına bakalım mesela. Ne geldi kökler çarpımı? C bölü A. Bu ikisinin çarpımı eşit geldi. Peki kökler toplamı ne geldi? Eksi n bölü iki eksi iki bölü m. Peki denklemde kökler toplamı nasıl buluruz? Eksi b bölü a'dan bir bölü m diye buluruz. O zaman bunu bu tarafa atarsak eksi n bölü iki eşittir ne yaptı? üç bölü m yaptı. O zaman içler dışlar yaparsanız m eksi mn ne yapacak? altı yapacak. O zaman m çarpı n nedir arkadaşlar? Eksi altıdır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdi aşağıdaki aynı zemin üzerine yerleştirilmiş eş dikdörtgenler prizması verilmiş. Bu koliler arasındaki aralıklar eşitmiş. Şuradaki aralıkların hepsi birbirine eşit arkadaşlar. Şimdi atıyorum x tane koli varsa, şimdi beş parmağınız var. Parma, elinize baktığınızda anlarsınız. beş parmağınız var. Bu beş parmak arasında dört aralık var. O zaman burada x tane koli varsa, x tane koli varsa o zaman x eksi bir tane ne vardır arkadaşlar? X eksi bir tane aralık vardır. Şimdi sorumuza bakalım. Koliler, kolilerin sayısı ile aralıkların sayıları çarpımı yüz seksen ikiymiş. Yani x ile x eksi birin çarpımı kaç yapıyor? yüz seksen iki yapıyor. Yani aslında iki ardışık sayının çarpımı yüz seksen iki, doğru mu? Şimdi mesela ne diyebilirsiniz oraya? Mesela yüz seksen iki ikiye bölünürse doksan bir çarpı iki yapar. Biz kendimiz manuel bulmaya çalışalım çarpan ağacından. doksan bir de mesela on üç çarpı yedidir. on üç çarpı yedi çarpı iki, bakın yakaladık bile. on üç çarpı on dörtmüş aslında x çarpı x eksi bir. O zaman biz buradan x'in kaç olduğunu söyleyebiliriz? on dört olduğunu söyleyebiliriz. Kaç adet koli yan yana dizilmiştir? O zaman on dört tane koli yan yana dizilmiştir. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdi ax kare artı bx artı c ikinci dereceden denklemin diskriminantını b kare eksi dört a c ile buluyoruz biz demiş. Şimdi üç tane ifade vermiş gördüğünüz gibi bir, iki, üç şeklinde. Bunların diskriminantları içinde bir sıralama istemiş bizden. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdi burası x eksi yüzün karesi, yani orası belli aslında. Mesela x eksi, mesela ne diyelim oraya? A'nın karesi eşittir b diyelim. Şimdi biz buradan ne yapalım? X kare eksi iki a x artı a kare, b'yi de sola attım. Eksi b eşittir sıfır dedik. Bizim denklemimiz bu geldi. Şimdi bu denklemin deltası nedir arkadaşlar? B kare eksi dört a c, yani dört a kare değil mi? Eksi dört çarpı a çarpı a'sı bir eksi a kare eksi b'dir. Peki buradan işlem yaparsanız bu eksi dört a kare artı dört b'den delta ne geldi arkadaşlar? dört b geldi diyebilir miyiz? Deriz. Yani aslında ne olmuş oldu? Buradaki a'la bir işimiz olmadı bizim. O zaman burada bizim deltamız nedir? dört çarpı on birden kırk dörttür. Buradaki deltamız nedir? Buradaki deltamız da kırk dörttür. Peki buradaki deltamız nedir? Buradaki deltamız da kırk dörttür. O zaman bunlar birbirine eşitse üç de birbirine eşittir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdi bize böyle bir ikinci dereceden denklem vermiş. Bu denklemin kökleri içinde eksi bir ile dörttür demiş. O zaman biz bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x artı bir x eksi dört diye olacak galiba. Doğru mu? O zaman burayı düzeltirsek x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfırdır. O zaman ne oldu? A'sı eksi üç geldi. B'si de eksi dört geldi. A'sı eksi üç oldu. B'si de eksi dört oldu. Yani şöyle oldu. X eksi ikinin karesi eksi üç tane x eksi iki eksi dört eşittir sıfırdır. Şimdi o zaman burası çarpı x eksi ikiye mesela isim versek t desek, o zaman t kare eksi üç t eksi dört eşittir sıfırdan t eksi dört t artı bir eşittir sıfır yapacak. T buradan ya dörttür ya da kaçtır? Eksi birdir. Peki t dediğiniz şey ne? X eksi iki. O zaman x eksi iki dört ise x ya altıdır ya da x eksi iki eşittir eksi bir ise x de buradan nedir? birdir. bir ve altının bulunduğu küme hangisi? B'de. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır diyebiliriz. Böyle bir denklem vermiş. Bu denklemi sağlayan kaç farklı x gerçel sayısı vardır? Yani kök sayısını sormuş aslında bize. Şimdi aslında mesela üç üzeri x in karesini aldığınızda sizin ne gelecektir arkadaşlar? dokuz üzeri x gelecektir. Doğru mu? Bak şimdi bu bilgiye dayanarak aslında biz üç üzeri mutlak değeri x'e ne diyelim isterseniz isim verelim. Sen kardeşim t'sin diyelim. O zaman biz bu denklemi bir daha yazalım. iki tane. O zaman burası ne oldu? T kare oldu. Eksi dokuz tane t oldu. Artı dokuz eşittir sıfırdır. Şimdi bunu çarpanlara ayıralım. Sol taraf iki t t olsun. Burası da üç ile üç olsun. Eksi eksi.
Eksi altı t, eksi üç t, eksi dokuz t yaptı değil mi? Ortası yaptı. Yazarken sağa doğru yazıyoruz. O zaman iki t eksi üç ile t eksi üçün çarpımıdır arkadaşlar. O zaman t buradan kaç gelecektir? üç bölü iki gelecektir. Ya da t buradan kaç gelecektir? üç gelecektir. T diye bahsettiğimiz şey ne bu? O zaman biz ne yapıyoruz? üç üzeri mutlak değer x'i, şimdi bu tarafa geçeyim. üç üzeri mutlak değer x eşittir üç bölü iki olabilir. Ya da üç üzeri mutlak değer x kaç olabilir arkadaşlar? üç olabilir. O zaman burası kaç olur? bir olur. Burası bir ise x ya birdir ya da eksi birdir. Şimdi üç üzeri mutlak değer x üç bölü iki ise sonuçta bu bir sayı olacaktır illaki. O zaman bunun da iki tane karşılığı vardır. iki tane buradan, iki tane de buradan, toplam dört tanesi vardır. Gerçek kökü vardır diyebiliriz. Şimdi böyle bir ikinci dereceden denklem vermiş. Bu denklemin kökleri içinde m kare eksi m artı bir ile iki m eksi birdir demiş. Buna göre m çarpı n çarpı değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Mesela kökler çarpımına bakabiliriz istersek. C bölü A'dan denklemden kökler çarpımı ne yapacak? C bölü A. Yani m küp artı bir. Peki bu neye eşit arkadaşlar? Şu arkadaşla şu arkadaşın çarpımına eşit. O zaman ne yaptı? M kare eksi m artı bir ile iki m eksi birin çarpımına eşit. Peki şu m küp artı biri çarpanlarına ayırsak m artı bir parantezinde m kare eksi m artı bir diye çarpanlarına ayrılır. Doğru mu? Aynen. O zaman ne oldu? İki taraftan ben m kare eksi m artı birleri sadeleştirdim. O zaman sol taraftaki m artı bir sağ taraftaki iki m eksi bire eşit oldu. M buradan kaç geldi? iki geldi. Demek ki m ikiymiş. O zaman x kare artı n artı bir x m yerine iki yazarsak burası kaç yapar? dokuz mu yapar? Eşittir sıfır. Denklemin kökleri biz buraya m'e iki verirsek dört, iki çık. Şimdi dört, iki artı bir. Yani ne yaptı? Bir kökü üç yaptı. Şimdi m'e iki verirsek dört, üç, bir kökü de üç yaptı. Oo, o zaman burası ne geldi arkadaşlar? Çift kat kök geldi. Yani tam kare geldi. O zaman delta eşittir sıfırdır. Yani b kare n artı birin karesi eksi dört a c yani dört çarpı dokuz sıfırsa o zaman n artı birin karesi ne yapar? otuz altı mı yapar? O zaman buradan n artı bir dediğiniz şey ne gelecek? altı ya da eksi altı gelecek. O zaman n buradan beştir ya da n oradan nedir arkadaşlar? Eksi altı mıdır? Eksi yedi midir? Aynen. Eksi yedi verince de oluyor. beş verince de oluyor. Şimdi m çarpı n değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bu arada biz n'i bulduk. M de iki idi. M her türlü iki olacak değil mi? Çarpı iki. O zaman n çarpı m değeri ne olur? on veya eksi on dört olur. on veya eksi on dörtte doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır diyebiliriz.
Şimdi böyle bir ikinci dereceden denklem vermiş. Bu denklemin kökleri x bir ile x ikiymiş. Şimdi denkleme bakarak net olarak konuşabileceğimiz şey x bir çarpı x ikinin c bölü a'dan eksi dokuz olduğudur. Peki burada bize verdiği bir ifade var. x birin karesi çarpı x iki. Ben bunu x bir çarpı x bir çarpı x iki diye yazsam, e, o zaman burası eksi dokuz olsa o zaman x bir dediğiniz şey ne yaptı arkadaşlar? Eksi k yaptı. Demek ki bir kökü neymiş? Eksi k'ymış. O zaman biz buraya eksi k yazarsak x iki dediğiniz şey de ne yapar? dokuz bölü k yapar diyebiliriz. Şimdi peki ne oldu? Kökler toplamına bakalım şimdi. Kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi iki k eksi altı. Bu da neye eşit? Eksi k artı dokuz bölü k'ya eşit. Şimdi burayı düzenleyelim. Şimdi ne yapalım? Hepsini sağ tarafa atalım. O zaman ne oldu sağ tarafa atarsak? K artı dokuz bölü k artı altı eşittir sıfır yaptı. Payda eşit dedim. K kare artı altı k artı dokuz bölü k eşittir sıfır. E, rasyonel bir ifadenin sıfır olması için üst tarafın sıfır olması lazım. Demek ki k artı üçün karesi yapar bu arada burası. Değil mi? K artı üçün karesi sıfırsa k kaçtır arkadaşlar? Eksi üçtür. Yani doğru cevabımız nedir? Bursa'dır. Şimdi normalde b kare eksi dört a c olan ifadeyi Tuğçe tahtadan yanlışlıkla c kare eksi dört a b diye geçirmiş. Ama gitmiş öğretmenin sonucu değişmediğini söylemiş. Yani b kare eksi dört a c ile c kare eksi dört a b birbirine eşittir. Ne yapalım? C kareyi sola alalım. dört a c'yi sağa alalım. O zaman b kare, şimdi buradan bir şey çıkartmam lazım benim. B kare eksi c kare eşittir dört a c eksi dört a b. Sol tarafı iki kare farkı diye b eksi c b artı c diye yazsam. Sağ tarafı da dört a parantezinde c eksi b diye yazsam. Şurada b ve c birbirinden farklı demiş. C ile B birbirinden farklıysa o zaman b eksi c ile c eksi b birbirini götürür. B artı C için biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Eksi dört a'dır diyebiliriz. Çünkü buradan eksi bir geliyor. B eksi C ile C eksi B'yi sadeleştirdiğimizde. Yani B artı C için ne diyelim? Eksi dört a mı diyelim? O zaman ne yaptı? iki a eksi dört a eşittir sekizden eksi iki a sekiz, a eksi dört geldi. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu diyebiliriz. Şimdi ikinci dereceden denklemin birer kökleri ortaksa, yani ben bu denklemin birer köküne x bir desem ve buralara yazsam birbirlerine eşit olacaklar. Yani sağlayacaklar aynı zamanda. Yani eşit olacaklardan da yürüyebiliriz. üç x birin karesi artı a tane x bir artı bir de sıfırdır. iki x birin karesi artı bx bir artı bir de sıfırdır. Mesela birleri götürelim. Bunu bu tarafa atalım. Ne oldu? x birin karesi yaptı. Bunu bu tarafa atalım. B eksi a tane x bir yaptı. E, x bir ortak değil. Bir tane sadeleştiririm. Yani x bir sıfır olamaz. Değil mi? Yazınca sıfır olmuyor. O zaman x bir tane sadeleştirdim. x bir yani ortak kök ne geldi arkadaşlar? B eksi a geldi.
Şimdi b eksi a'yı denklemi yazabilirim. Sağlardır. Değil mi? Şimdi ben buraya b eksi a yazarsam sağlar. Böyle de yapabilirim. İstersem şöyle de yapabilirim. Şimdi buradaki x kareleri ben bir de birer kökleri ortaksa şöyle yapıyorum. Mesela bunları ortak çözüyorum ama x kareli ifadeleri yok edeyim diyorum. Bunu iki ile bunu üç ile genişleteyim. Tamam mı? x bir yazılmış halini. O zaman şöyle bir şey olacak. altı x birin karesi artı iki a x bir artı iki eşittir sıfırdır. Alttakinde de altı x birin karesi artı üç b x bir artı üç eşittir sıfırdır. Çıkartırsam bunlar birbirini götürür. O zaman ne geldi buradan? iki a eksi üç b tane x bir eksi bir eşittir sıfırdır. O zaman x bir ne geldi? bir bölü iki a eksi üç b geldi. Bakın b eksi a o zaman ne oldu? bir bölü iki a eksi üç b'ye eşit olmuş oldu. O zaman buradan işlem yapalım. Ne yapalım? B eksi a ile iki a eksi üç b'yi çarpalım. Birbirine eşit gelsin. Ne olacak orası? Eksi iki a kare. Değil mi? Şunu şunu çarptım. Sonra şuradan üç a b, iki a b daha beş a b. Sonra oradan bir eksi üç b kare bir oldu. Bak yakaladık gibi. Eksiyle çarp burayı. Ne geldi orası? iki a kare eksi beş a b artı üç b kare. Bu sefer ne oldu? Eksi bir oldu. Tam da benim söylediğim oldu. Doğru cevap ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Şimdi böyle bir soruda, şimdi mesela köklü bir denklem sorusu arkadaşlar. Köklü denklemlerde ben genelde köklü ifadeyi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Yani bunu bu tarafa atayım, yediyi de bu tarafa atayım. O zaman daha kolay işlem yaparsınız. En azından mesela şimdi parantez karesi alacaksınız. Mesela kökü ortadan kaybedeyim diye. Ee, o zaman sol taraf biraz karışacak. O zaman şöyle yapalım. yediyi sola atalım. X eksi yedi olsun. Köklü ifadeyi de sağa attık. Şimdi burada kare alıyorsanız normalde siz bir denklemin karesini alamazsınız durup dururken. Neden? Çünkü atıyorum mesela x eşittir iki. Karesini aldım, ne oldu? X kare eşittir dört oldu. Sen şimdi ne yaptın? Kök ürettin. Yalancı kökler üretirsin. Bak eksi iki diye bir kökün yoktu ki senin. Sahte, çakma kökler üretiriz. Tamam mı? O yüzden kare aldığımız zaman mutlaka ne yapıyoruz? Sağlama yapıyoruz. O zaman şimdi kare aldım. X kare eksi on dört x artı kırk dokuz eşittir x eksi bir. Hepsini sola çektim. X kare eksi on beş x artı elli eşittir sıfır yaptı. Burası on ile beş diye çarpanlara ayrılır. O zaman x eksi beş, x eksi on. Tamam. O zaman x ya beştir ya ondur. Peki nereye yazacağız hocam? Bak buraya yazıp kökün sonucunun ne gelmemesi lazım? Negatif gelmemesi lazım. Çünkü köklü ifade negatif gelemez. Buraya yazacağız bu değerleri. Bak beş yazarsan patlıyorsun. beş yazınca ne geldi burası? Eksi iki. Gitti. O zaman cevabımız ne geldi? on geldi. Yani doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır.
Şimdi bize böyle bir ikinci dereceden denklem vermiş ve demiş ki denklemin birbirine eşit iki gerçel kökü vardır. Yani namı diğer delta eşittir sıfırdır. Yani b kare eksi dört a c sıfırdır. Yani b kare eksi dört a c sıfırsa a kare dediğiniz şey ne geldi? dört b geldi diyebiliriz. Doğru mu? Peki bakalım. A sayısı dördün katıdır. Bir sayının karesini aldığın zaman dört b yapıyormuş. Buradan biz a'nın dördün katı olduğunu anlayabilir miyiz? Bence anlayamayız. Denklem köklerini çarpmaya göre terslerinin toplamı eksi bir bölü kök b'dir. Şimdi o zaman bizim denklemimizin kökleri x bir olsun. O zaman denklemimizin kökleri çarpmaya göre terslerinin toplamı bir bölü x bir, bir bölü x iki. Bunları topladım. O zaman ne yapar? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. Peki kökler toplamı ne geldi? A geldi. Kökler çarpımı ne geldi? B geldi. Peki şimdi sen e, A yerine kök, şimdi her iki tarafın karekökünü alırsan A yerine şöyle yazalım mı? Kök dört B yazalım mı? Bunu B'ye bölelim mi? Kök dört B nedir arkadaşlar? Kök dört çarpı kök B'den iki kök B bölü B'dir. Bunlar da sadeleşirse iki bölü kök B'dir. O zaman çarpmaya göre tersleri toplamı eksi bir bölü kök B demek. Bu da olmadı. Denklemin kökler çarpımı A kare bölü dörtmüş. Denklemin kökler çarpımı. Kökler çarpımı neydi? C bölü A'ydı. Yani x, değil mi? C bölü A. Şöyle yapalım. x bir çarpı x iki için ne diyelim? C bölü A. C bölü A ne yapar? B bölü birden B yapar. Peki burada B'yi yalnız bırakırsak ne gelir arkadaşlar? A kare bölü dört gelir. Evet, o zaman doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Ceyhan gelir diyebiliriz.